Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane markete gittik. Bunu aldık değil mi anne?
Evet arkadaşlar, Ece'nin oyuncağını açacağız şimdi.
Ben çok annem
Ece çok merak ediyor. Aç bakalım hadi.
benim bir tane böyle vardı, annem alacağım dedi, aldı ama.
Evet bakın ayakkabıları da var arkadaşlar.
Giyeyim mi?
Önce bir parçalara baksaydık Ece neler var.
Aa.
Olmuyor mu ayağına? Zaten bunlar sana artık olmaz. Sen artık büyüdün, ayakların büyüdü.
Neyse bunu da giyeyim, giydireyim
<laughs> Bakın arkadaşlar çok tatlı.
Ama telefon.
Altında kalpleri de varmış Ece.
Bakayım.
Aç bakalım. Şunu çıkar. Ece şu çantayı da çıkarsana. Diğerlerine de bakalım neler varmış. Ay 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 çantanın güzelliğine bakın.
Benim bundan vardı kırmızı, getireyim.
Evet kırmızı vardı. Şu oyuncaklara bir bakalım neler var içinde. Bunun içinde bir şey var mı acaba Ece? Açalım mı? Nasıl açılıyor?
Açalım mı?
Ha, içinde hiçbir şey yokmuş. Ama çok tatlı bir çanta.
Aa, elim
Ah pardon. Çıkar parmağını. Ver bakayım.
zor kapanıyor.
Bakın arkadaşlar böyle tatlış bir çanta çıktı içinden.
Şimdi makası çıkartıyorum.
Makas.
Bu da olmuyor.
Makas arkadaşlar.
Anne
Oyuncak makas anneciğim zaten. Ne bekliyorsun yani?
bu olmuyor.
Gerçek makas değil.
Bu elime olmuyor.
Bunu da aç. Bu şey güzellik
Kurutma makası şeyi. Kurut.
seti, güzellik seti. Aç Ertuğrul.
Aa, telefonu çıkartayım mı?
Çıkar telefonu da. Şu kutuyu komple açsana bir anneciğim.
Her şey çıktı.
Aa, ayna. Ayna. Tokalar.
Aa arkadaşlar bakayım.
Evet. Şu makasımızı.
Aa anne beni prenses arıyor.
<laughs> Prenses mi arıyor bakayım?
Alo?
<laughs> Ver bakayım ve çok tatlıymış anneciğim. Bakın arkadaşlar telefon vardı içinde.
Ben bunu anneme aldım.
Evet çıkart bakalım onları da. Şurada tarak da var.
Eyvah.
Ne çıktı? Ha, sprey. Saç spreyi.
Evet, saç spreyi.
Şimdi Ece bunlarla bebeklerine çok güzel kuaförcülük yapacak. Ver bakalım.
Sana değil.
Bana da mı yapacaksın? Bakın arkadaşlar bu da spreyi.
Aa, bir tane de tarak.
Saç spreyi. Bakın arkadaşlar böyle malzemeler. Bu tarak. Sanki bundan daha önce bizde vardı. Bakayım.
Çok güzel taranıyor. Sen de tara bakayım anne.
Hadi ya. Aa, çok güzelmiş.
Tara bakayım.
Ayna ve tarak. Devam et Ece açmaya.
Ayna ve tarak aynı kalple, bir de aynı şeylerde. Çok güzel hem de.
Evet aç Ece. Diğerlerine de bakalım. Başka bir tane daha tarak var şurada. Ha, saç kurutma makinesi. Çok güzel.
Seninkini kurutayım mı?
Benimkini sonra kurutursun. Ver bakayım. <laughs> Çok tatlı. Bakın arkadaşlar bu da saç kurutma makinesi.
Sıra.
Bununla Barbie'lerimizin saçlarını kurutacağız Ece ile.
Evet.
Başka ne var?
Bilmiyorum.
Tarak var. Bir tane daha düz tarak çıktı.
O neymiş?
Krem.
O da krem.
Bak ve
Saç kremi. Şu kutuyu kaldıralım. Bakalım neler var.
şimdi hepsine bakacağız.
Evet, çantası, makası, tokası, bir tane daha toka, saç kurutma makinesi.
Dizelim mi? İstersen arkadaşlar Barbie'mi getirebilirim bir de.
Evet, bir dahaki seferki videoda da Barbie'lerin saçlarını yaparken çekeriz, olur mu Ece? Bakın arkadaşlar, saç kurutma makinesi.
Orada benim prenses arıyor.
Ay, zili biraz ses mi arıyor?
Bakın arkadaşlar, prenses arıyor beni.
Ay. Bu spreyi şöyle güzelce koyalım buraya. Bak spreyi. Şurada tarağı var. Makası var. Burada bir tane daha tarağı var. Tokası var. Bir tane daha burada tokası var. Evet. Bir tane şurada aynası var. Şu da kremi miydi? Bu da saç kremi arkadaşlar. Bunu da böyle spreyin yanına koyalım.
Arkadaşlar
Çantanın önünü de çevir.
bir de telefon var.
Evet. Bir de telefon, bir de ayakkabısı var.
Çok güzel. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.